Merhaba İş ve Başarı'nın değerli izleyicileri, Türkiye turumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Yaşamış olduğumuz bu güzel coğrafyanın güzelliklerini anlatırken aynı zamanda alanında öncü olan firmaları sizlere tanıtmaya devam ediyoruz efendim. Bizler bugün rotamızı Erzincan merkeze çevirdik. Gıda alanındayız. Yanımızda işletme sahibimiz Nurgül Hanım var. Öncelikle Nurgül Hanım'ı tanıyacağız ve bütün detaylı bilgileri aslında Nurgül Hanım'dan öğrenmiş olacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Nurgül Hanım.
Teşekkür ederim. Siz de ilimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Nurgül Turan. Evliyim, üç çocuk annesiyim.
Çok güzel. Nurgül Hanım, sizler burada neler yapıyorsunuz?
Ben e, aile olarak e, çiftçilikle geçinen bir aileyiz. Ürettiğimiz ürünleri daha avantajlı bir şekilde dönüştürmenin yollarını ararken sirkeyi keşfettim. Sirkeye yakınlığım çocukluğumdan geliyor. Annem sirke yapardı. E, oradan e, ilgim vardı sirkeye. Öncelikle kendim için üretiyordum. Ürettiğim sirkelerden arkadaşlarıma, eşime, dostuma hediye etmeye başladım. E, talep çok fazla e, gelmeye başladı. Sirkem var mı? O sirkem var mı? Bu sirkem var mı? Özellikle bu virüsle birlikte e, sirkenin önemi daha çok ortaya çıktığı için çok fazla talep almaya başladım. Daha fazla üretmeye başladım. Daha fazla çeşit üretmeye başladım. Böylelikle e, büyüdük diyebilirim. E, bana en çok neden sosyal medyada yoksun eleştirileri gelmeye başladı. E, en sonunda sosyal medya hesabımızı da açtık. Birçok çeşit sirke yapıyorum. E, neredeyse on on beş çeşit ve bunların hepsini kendi bahçemizden ilaçsız, doğal bir şekilde, hijyenik bir şekilde yapıyorum. Sirkelerim çok fazla talep görmesinin bence en önemli nedeni kalitesinin çok iyi olması ve insanların bu yeni lezzete yeni yeni alışıyor olmaları. Aa, bu kadar güzel miymiş sirke ee, sözlerini çok fazla duyuyorum.
Çok güzel. Peki bu noktada sizler sirkeyi yaparken nereye dikkat ediyorsunuz?
Dediğim gibi ilk önce meyvenin kesinlikle ilaçsız olması gerekiyor, yoksa sirke oluşmaz. Sirke mikropları çalışmaz. İkincisi hijyen çok önemli. Ben en çok e, hijyene çok önem veriyorum. Kaynar suyla bütün şişelerimi dezenfekte ediyorum. E, yapmadan önce ellerimi yıkıyorum ama burada bir şey daha söylemek isterim.
Tabii ki.
El lezzetine önem veren bir insanım. O yüzden ellerimi güzelce yıkadıktan sonra eldiven kullanmadan elimle yapıyorum bütün ürünlerimi.
Geleceğe dair mutlaka plan projeleriniz vardır. Bunları da öğrenmiş olalım sizlerden.
Yani büyümek tabii ki istiyorum ama belirli bir çerçevede kalmasını istiyorum. Çünkü benim için öncelikli olan kalite. Bizler burada Erzincan'da ürettiğimiz en doğal ürünleri en doğal şekilde sirkeye dönüştürüyoruz. Siz de kendinize, sağlığınıza kıymet vermek istiyorsanız bizim sirkelerimize ulaşabilirsiniz.